Esenlikler, iyi günler, iyi akşamlar. Bugün sizlere binlerce yıldır yaşayan, Joy Boy'u yenmiş ve şu anda dünyanın sahibi olarak bilinen İmu'yu yenecek adamdan bahsetmek istiyorum. Davy D. Teach. Neden böyle söylediğimi merak ediyor olabilirsiniz. Pek çok kişi İmu'yu Luffy'nin ya da Dragon'un yeneceğini düşünüyor. Ama aslında en başından beri her şey gözümüzün önündeydi. Teoriyi daha iyi kavrayabilmemiz için Karasakal'ın meyvesini ilk defa gördüğümüz bölüm olan 441. bölüme göz atmamız gerekiyor. Bu bölümde söylenen her bir kelime aslında Karasakal'ın meyvesini açıklıyor ve İmu'ya karşı galibiyet kazanacağını da bize gösteriyor. Bölümün başında Ace, Karasakal'ın meyvesine karşı şöyle söylüyor. Bu yeteneğin tüm şeytan meyveleri içerisinde en güçlü olduğu söylenir. Ve biliyoruz ki Karasakal bu meyveyi tam 40 yıl boyunca aradı. Ömrü boyunca bu meyveyi bulmaya çalıştı. Bunun elbette bir sebebi vardı. Şu anda doğrulanmamış olsa da bence hepimiz Karasakal'ın içerisinde 3 ayrı irade olduğunu tahmin edebiliyoruz. Davy Jones, Davy D. Xebec ve Davy D. Teach. Üçü de aynı soydan geliyor ve üçünün de Imu ile bir rekabeti oldu. Birisi Imu'nun dibine kadar gelip bir daha karşılaşacağız derken diğeri birinci dünyada Imu'nun en korktuğu adam haline geldi. Eğer neden birinci dünya dediğimi merak ediyorsanız sadece isimlere bakmanızı istiyorum. Kayıp yüzyıl sonrasındaki dönemde yaşayan kişilerde D soyunu görebiliyoruz. Bu da aslında Davy Jones'un kayıp yüzyıldan önce yaşadığını bize gösterir. Ama bundan önce Xebec'ten başlamak istiyorum. Xebec, Imu'nun karşısına çıktığında tekrar karşılaşacağız diyor. Ve bunu söylediğinde aslında Tanrı Vadisi olaylarından bahsetmiyor. Karasakal'dan bahsediyor. Çünkü Xebec'in iradesi hala Karasakal'ın içerisinde yaşamaya devam ediyor. Bu bile tek başına Karasakal'ın İmu'yu yenecek kişi olduğunu gösteriyor. Ama bekleyin, bu sadece bir başlangıç. 441. bölüme devam ettiğimizde görüyoruz ki Karasakal normal bir şekilde hasar alabiliyor. Ama yaptığı şey çok daha önemli. Bir girdap yaratıp şeytan meyvesi yiyen kişileri kendi yanına çekebiliyor. Ve dokunduğu zaman meyvelerini deaktif edebiliyor. Bu diğer meyveler için son derece tehlikeli bir özellik. Ama sadece bununla bitmeyeceğine emin olabilirsiniz. Şimdi biraz da Imu'dan bahsetmem gerekiyor. Eğer Imu'yu anlarsanız Karasakal'ı da daha iyi anlarsınız. Unutmayın, söyleyeceklerim tamamen headcanon. Yani bir teoriden fazlası değil. Ama bunlar öyle teoriler ki kesinlikle aklınızı başınızdan uçuracak. Normalde gelecekte bu videonun çok daha detaylı halini atacağım. Ama şu anda anlayabilmeniz için çok kısa bir parçasını anlatmak istiyorum. İmu, 1. Dünya döneminde yaratılmış bir meyvedir. 1. Dünya zamanında insanlar şu anki teknolojiden 5-6 kat daha gelişmiş teknolojiye sahipti. Ve bu teknolojiyle hayallerindeki tanrıları gerçeğe dönüştürmek için onların güçlerini meyvelere aktardılar. Bunlara tanrı meyvesi dediler. İlk yaratılanlar toprak tanrısı, deniz tanrısı, orman tanrısı ve güneş tanrısının meyveleri oldu. İmu da o dönemde orman tanrısı ve toprak tanrısının meyvelerinin birbirlerine yedirilmesi sonucu ortaya çıkan bir varlık oldu. Bir saniye, bir saniye. Sizce bu saçma mı?
Bir kılıca meyve yedirtilebiliyorken sizce bir meyveye meyve yedirtilemez mi? Ya kılıç cansız bir nesne ama bir meyveye kendi iradesine sahip. Eğer bunu anlarsanız Imu'nun neden Davy Jones'tan korktuğunu da anlarsınız. Davy Jones 1. Dünyada kraldı ve aslında İmu'yu yaratan kişi de oydu. İmu'yu yaratmasının sebebi orman ve toprak tanrısı meyvelerinin birleşimiyle yeni meyveler üretebiliyor olmasıydı. İmu sayesinde yeni meyveler üretildi ve bunu sert bir yolla güçsüz İmu'ya işkence ederek yaptı. Davy Jones İmu'yu kullandı ve güçsüz olan İmu bundan dolayı Davy Jones'tan oldukça fazla korkuyordu. Ve eğer bu teoriyi tamamen doğru kabul edersek İmu aslında bir meyvedir ve her gücün bir negatifi olduğu gibi Imu'nun negatifinin de Luffy'nin aksine Karasakal olduğunu anlayabiliriz. Karasakal meyveleri devre dışı bırakabiliyor. Bu Imu'nun istemeyeceği bir şey. Eğer Karasakal Imu'dan önce saldırabilirse bu gerçekten çok büyük kumar olur ama o kumar dünyayı değiştirebilir. Yani İmu'yu yenecek kişi Xebec'in iradesini taşıyan Karasakal olur. Ama sadece bununla bitmiyor. 441. bölüme tekrar dönersek Türkçe'de ateş olarak çevrilmiş olsa da İngilizce'de Ace'in ve Karasakal'ın savaşında güneş dediğini görebiliriz. Bu tamamen güneş tanrısı Luffy'ye bir gönderme ve Karasakal ile Ace'in büyük patlamasından bir yanda karanlık, diğer yanda ise güneş patlaması görürüz. Bu Luffy'nin gelecekte Karasakal ile savaşacağının bir göstergesidir. Ayrıca Lafitte gizli bir şekilde her yere girebildiğini biliyoruz. Belki Mary Joyce'a saldırıyı başlatan kişi de Lafitte, yani Karasakal korsanları olabilir. Bu da Imu'nun Elbaf'tan geri dönmesi için bir sebep olur ve Luffy'ler oradan kıl payı kurtulur. Çünkü farkındayız ki Luffy hala yeterince güçlü değil. 441. bölümde Lafitte'in söylediği söz ise zaten her şeyi özetliyor. Hep şeytan meyvesi yemiş kişilerin güçlerine aşırı bağımlı olduklarını düşünürdüm. Onlar olmadan aciz kalırlar sanırdım. Ama Beyaz Sakal'ın savaş komutanı söz konusu olunca temel savaş yetenekleri mükemmel. Görünüşe göre bugün kaderin başka bir dönüm noktası. Bu aslında geleceğe bir foreshadowing. Gördüğümüz her detay, her diyalog, her gölge Imu'nun gerçek düşmanının Karasakal olduğunu açıkça gösteriyor. Ve geçmişte Davy ailesinin İmu'ya karşı ne kadar tehlikeli olduğunu da kanıtlıyor. Belki de Imu'nun sonu Luffy'nin değil, Davy D. Teach'in ellerinden gelecek.
And something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming.